Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Renault Megane'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben burada bir şey yapmaya karar verdim. Şimdi şöyle yapacağız. Heh. Böyle bir şey istedim ben. Sonra neon. Neon yeşil olsun bence. Şapkalar. Ya şapkalara gerek yok. <coughs> Çatılar. Çatıdaki camlar. İleri diye arkadaşlar ya bir şey değil. Şimdi nereye gireceğiz? Buraya girek mi? Biz buraya hiç girmiyoruz abi. Polis bizi yakalasın mı? 3 polis. Ananı. Turboya bastım ben. İnşallah onlar da turboya basmaz. Aha. Aha biri uçuyor. Allah belanı. <laughs> Uçak mı lan şuradan? Oha buraya gelebiliyorlar mıydı lan? Ana. Uy. Yeniden başlayalım arkadaşlar. Harbi bizi bunlar gerçekten sünnet etti. Evet. Anam anam. Aha. Ama. Bana ne oldu lan harbi? Bir şey olmadı ki. Harbi. İçten oynayak mı? Karlı havada içten oynayak. Oğlum niye sallanıyor lan?
Ana. Aha. Ana. Oha lan. Ana. Oha gidiyoruz. Öldük gittik lan. Dur lan. Oha hiçbir şey göremiyorum ki ben. Bu da güzelmiş. Ana. Oğlum bu nedir ya? Allah Allah. Evet. Gidelim arkadaşlar. Uy, ne yaptım lan? Allah Allah. Kazasız belasız yolculuklarla. Ne alaka lan yolculukla? Arkama bir adam atak da bari öyle oynasaydık. What? Ana nereye gidiyor lan? Şöyle. 8000 tane drift attık. Mükemmel ya. Ana. Abi nasıl 700 oluyor? Peugeot 206. Ne oluyor be? 3000 liramız oldu. Aha. Bir kamera dönmüyor lan. Kameraymış. Aha böyleymiş tam. Şöyle yap da bari sallanmasın.
14.000 tane drift attık. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Açıklama yapmayacağım bugün. Oha. Ne oluyor lan? Abi bu araba tırmanmaz. Ama oğlum neye çarptı lan o? Oğlum niye attın kendini şimdi? Abi bunlar dondurma resmen. Vanilyalı dondurma. Bakın. Size de göstereyim bakın. Vanilyalı dondurma. <laughs> Vanilyalı dondurma akıyor. E ben nimetin üstünden geçmiyor muyum? Bakın. Araba kontrolden çıkıyor. Oğlum şarampoliye yuvarlanıyor. Ana gidiyoruz la. Oo. Şöyle. Şuradan şöyle. Yok sana sosis salam şırdan şırdan. Abi. Şunu şöyle yapak. Bir de buradan dön. Buradan dön. Buradan dön. Bir de buradan dön. He. Şöyle dön. Şöyle. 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 Oğlum donuyor lan. Şöyle. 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 Anam kontrolden çıktı be. 6000 oldu ama ha. 5000 liram oldu arkadaşlar. Güzel. Ana. Kontrolden çıkıyoruz abi. Böyle bir şey olamaz. Aha. 2000 liram oldu arkadaşlar. Şurada videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Evet. Bugün final günü arkadaşlar. Uğurluyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri bir şekilde açmayı unutmayın. Üstüne de yorum yazıp beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ay bunları yaparsanız kralsınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.